Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik, güzel bir tarifim var. Karnımız acıktığında veya hızlı bir şeyler yapmak istediğimizde aklımıza ilk gelen makarna haşlamaktır. Bu sefer de makarnayı haşlayıp bir de fırına koyalım. Üstüne de evimizde ne varsa ekleyelim. Güzel bir fırın makarna yapalım. Hadi buyurun birlikte. Glutensiz fırın makarnam için tencereme suyumu alıyorum. Çünkü önce makarnalarımı haşlayacağım. Ben fırın makarna maalesef glutensiz olmadığı için spagetti modeli glutensiz makarna kullanacağım. Kaynayan suyuma makarnalarımı atıyorum. Biraz tuz ilave edeceğim ve pişireceğim. Makarnamın beşamel sosu için yarım litre sütümü tencereme aldım. İçerisine bir adet yumurta kırıyorum. Yumurtamdan sonra 2 yemek kaşığı glutensiz un ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bu beşamel sosunu diğer yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Ayrıca glutensiz beşamel sosunu evde herkes tüketebilir. Türlü de veya başka bir yemeğinizde, tavuklu bir yemeğinizde de aynı sosu uygulayabilirsiniz. İyice karıştıracağım. Biraz karabiber ilave edeceğim. Çok az. Ve tuz. Biraz da tuz ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Sosum koyulaştı. Şimdi bunu bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edip karıştırıyorum. Yağ eriyene kadar. Daha sonra makarnalarım da bir yandan haşlanıyor. Bunlar da haşlandıktan sonra tepsime hazırlayacağım. Haşladığım makarnamı şöyle tepsiye aldım. Çok az bir miktarda ayırdım. Onu üzerine dökeceğim. Şimdi beşamel sosumu üzerine gezdiriyorum. Şöyle yapalım. Evde tek kişi bile çölyak olsa veya glutensiz besleniyor olsa bunu komple ev halkı herkes rahatlıkla tüketebilir. Hem daha sağlıklı.
Ama bir tek biz çölyaklıların sıkıntısı makarnada çok pahalı olması. Normal buğday makarnası yaklaşık 2,5-3 lirayken biz 14 lira 20 liraya kadar makarna alıyoruz. Şimdi beşamel sosumu döktüm. Üzerine ben beyaz peynir ve kaşar peyniri ekleyeceğim. Ama bunu dilerseniz işte kıymalı sosla veya tavuklu sosla damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Şöyle bu kadar peynir yeterli. Üzerine de kaşar peyniri döküyorum. Bunu makarna pizza gibi de yapabilirsiniz. Üzerine sucuk vesaire evinizde ne varsa ne kullanabilirsiniz onu da ekleyebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi ben bunu biraz kırmızı toz biberle süsleyeceğim. Şöyle hafif acı olmayan döküyorum ben. Bunu tabii zevkinize göre acı da koyabilirsiniz. Şimdi bunu fırınıma alıyorum. 200 derece sıcak fırınıma tepsimi bıraktım. Fırın makarnam çıktı. Servise hazır. Afiyet olsun.